İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Türkiye'nin özel operasyonlar aracı, Pars dört altı çarpı altı göreve hazır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları için özgün olarak geliştirilen Pars dört altı çarpı altı özel operasyonlar aracı teslimat aşamasına geldi. F N S S ile Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı arasında imzalanan altı çarpı altı mayına karşı korumalı araç tedariki projesi kapsamında geliştirilen Pars dört altı çarpı altı özel operasyonlar aracı göreve başlamaya hazırlanıyor. F N S S Pazarlama ve Programlar Grup Başkanı Aybars Küçük, Anadolu Ajansı muhabirine, teslimat aşamasına gelen araca ilişkin bilgi verdi. Bir savunma sanayisi projesinde aracın üzerindeki sistemlerin, konfigürasyonun tamamen kullanıcının operasyonel gereksinimleriyle belirlendiğini belirten Küçük, silah sistemlerinin kaç kalibre olacağı, kaç adet konulacağı, füze ya da başka bir silah kullanılıp kullanılmayacağı kararlarının kullanıcı tarafından verildiğini söyledi. Küçük, bir mühendislik firması olarak kullanıcı talebine göre çözüm oluşturduklarını ifade ederek, projenin tasarım ve geliştirme sürecinde proje yürütücülerinden, çözüm ortaklarından ve kullanıcılardan oluşan proje grubu ile koordineli çalışarak aracı geliştirip, tüm test süreçleri sonunda göreve hazır hale getirdiklerini bildirdi.